Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma. <laughs> Olmadı, iptal.
Kayma, kayma.
Olmadı, iptal. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Beyza ablamın tabu oynuyoruz. Bu Beyza ablamın fikri, ben bilmiyorum. Şimdi oyunu anlatacak, biz de oynayacağız.
Oyunu çok anlatmama gerek yok. Zaten telefona indirdim. Telefondan oynayacağız beraber.
Ama nasıl oynayacağız? Ben onu bana anlat, ona göre yine başlayalım.
Şimdi burada kelimeler çıkıyor. Bir de yasaklı kelimeler çıkıyor ya.
Tamam.
Ha, o yasaklı kelimeleri kullanmadan bana anlatacaksın.
Tamam, yasaklı kelime nasıl yani? Belli mi yasaklı kelimeler?
Bak sana bir tane göstereyim. Bak mesela bunu anlatamayız mesela biz.
Geç yani bunu.
Mesela arsa demiş ya. Bak şu altta yazan kelimeleri kullanmayacağız.
Evet. Tamam.
Anladın mı?
Anladım.
Tamam.
Geç şimdi bunu. Nasıl geçecek? Pasla.
Tamam, benim görmemem lazım ama. Şimdi sen bana anlat.
Tamam. Şunu geç. Sen bunu gördün çünkü.
Tamam, ben sana bakmıyorum, tamam mı?
Şimdi kapsa yasak ya. Bunlar yasak. Ben nasıl anlatacağım bunu sana?
Doğru sayıyor.
Ben bunu bilmiyorum.
Anlat ama anlatmadan geçme. Anlatmaya çalış.
Bilmiyorum ki böyle ama kelimesinin kendisini bilmiyorum. Şimdi biz mesela atıyorum cenazeye gideriz ya. Cenazede ne olur?
Cenazede ne olur? İnsanlar olur.
O insanların tipine ne deniyor?
Topluluk.
Diğer adı?
Kalabalık.
Evet doğru. Dur. Gelme, tamam mı?
Bakmıyorum, bakmıyorum oraya.
Şimdi sen bizim evdesin ya mesela, bizim eve geliyorsun. Pasta yapıyorsun. Onun diğer adı ne oluyor?
Pastanın diğer adı mı?
Evet, yani pastanın diğer adını yani kelime olarak söyle.
Kek.
Pasta çeşitlerini say yani kek mi? Ay, kelimenin kendisini söyledim.
Çikolata kek miydi?
Evet, kelimenin kendisini söyledim. Devam ediyorum.
Dur birazcık daha, evet. Gel, biraz gözükmüyorsun. Kafanı arkaya yasla, gözük.
Tamam mı?
Az kuşum, az gözüküyor.
Şimdi ben hastalandım mesela, tamam mı? Hastalandığım zaman ne oluyor?
Doktora gidiyorsun.
Başka. Hastalık çeşidini say.
Grip.
Başka.
Başka ne var ki?
Bebeğim saysana.
Benim bildiğim tek grip var.
Başka? Hani böyle burnunun içinden bir şey akar ya böyle. Çok iğrenç bir şey.
Geniz akıntısı.
Onun diğer adı?
Ne?
Soğuk algınlığı bebeğim, niye bilmiyorsun? Şimdi dur.
Tam pas.
Ben bunu bilmiyorum, bunu geç. Bunu da bilmiyorum. Ya hep bilmediğim şeyler gelir. Sen burada görüyorsun değil mi?
Görmüyorum, bakmıyorum gerçekten.
Ben bunu bilmiyorum.
Sana bakıyorum ben.
Bezo sen şimdi sıra sende, ben bilmiyorum. Kaç tane bildik? Kaç tane bildik ki?
Bakayım.
Şimdi sıra sende, tamam mı?
3. <laughs> Tamam.
Bakmıyorum. Kamera beni alıyor mu bu arada?
Şimdi biz ikimiz de oturuyoruz.
Tamam.
Ben sana yakın da oturabiliyorum. Bir de nasıl oturabilirim?
Uzak.
Aynen. Uzak birinci kelimesi, tamam mı?
Tamam. İki kelime mi? Aa!
Hı hı. Sonra karşıdan karşıya geçerken ne yapıyorum?
Geçitten geçiyorsun.
Etrafa bakıyorum.
Tamam.
Kırmızı ışık yapıyorsa, yanıyorsa ne yapıyorum?
Duruyorsun.
Evet. Uzak.
Uzak duruyorsun.
Evet. Doğru.
Ya böyle bir şey olamaz.
Ağzından <laughs> bakma. Ağzından ateş çıkartıyor.
Ateş.
Ateş.
Ateş doğru.
Tamam, ne? Kim çıkartıyor? Hangi hayvan çıkartıyor?
Sen.
<laughs> Ben hayvan mıyım?
<laughs> Anlamadım bir dakika.
Hangi hayvan ağzından ateş çıkartır?
Ejderha.
Evet. <laughs> Şimdi bu bir ders, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Böyle kimyasalları karıştırıyorlar.
Renk olarak şey tasarım mı?
Hayır. Bunu anlatamam. Aa, ben iki bildim, sen şu an üçsün mesela.
Onu geç. Öndeyiz. Başka?
<laughs> Şimdi sende sıra.
Şimdi ya olmuyor. <laughs> Dur ben bunu anlatamam. Bunu geç. Şimdi şey. Sen mesela bazen ne oluyorsun?
Ne oluyorum?
Ya ben bunu nasıl anlatayım ya?
Geç.
Şimdi şey sevmediğimiz birisine ne yaparız?
Doğru söyle. Uzak dururuz.
Başka? Allah senin bildiği gibi yapsın deriz ya mesela. Onun evet.
He, beddua okumak mı?
Şimdi şeydeyiz, tamam mı? Bir yerdeyiz ve burada şeyler var. Arabalar, işte şeyler falan var. Araba, işte
Otopark mı?
eğlence merkezi bu.
AVM mi?
Başka?
Eğlence merkezi.
Araba, çarpışan araba, işte.
Çarpışan arabalar var. Ha, o zaman şey mi? Luna Park.
Evet doğru. Evet.
Kaç bildi? Aa bak sen 8'sin, ben 2'yim daha.
Nereden geliyor?
Sen 8, ben 2'yim.
Devam edelim.
Sen öndesin.
Ben anladım, sen anlat.
Ben de bir kere daha oynayalım. Sonra bitsin mi?
İstedim tamam.
Tamam, ben anlatıyorum bunu. Bunu pas geçiyorum. Pas. Eskiden şehitlerimize ne denirdi biliyor musun?
Gazi.
Evet. Bu üniversitelerde olur ama bileceğinden emin değilim. Bunun için geçiyorum.
Hadi bebeğim.
Bu çok zordu. <laughs> Mesela sen yere düştün. Tamam mı?
Tamam.
Ben sana yanına geliyorum. Bir şeye ihtiyacım var mı diyorum.
Yardım ediyorsun.
Evet. Bele bağlanan bir tane kırmızı bir ip var. Ona ne deniyor?
Kuşak.
Evet. Bu bir ülke ama nasıl anlatabilirim sana bunu? Neyse bunu doğru diye sayıyorum. Kilo alıp verdiğimizde bacaklarımızda olur.
Basen. Evet. <laughs>
Selülitto.
O ne ya?
<laughs> Bitti.
Görüntüler. Kaç kaç? Kim kazandı o zaman?
10, 14'e 6. Ben 6 anlat.
Bir kere daha yapalım. Ondan sonra aynen.
Bir kere daha mı? Tamam sen anlat bitsin, tamam mı?
Sen anlat ya. Ben anlatamıyorum. Sen anlat.
Bu bir şarkıcı.
Hı.
<laughs> Bunu anlatamam. Masanın neyi var?
Altı. Masanın neyi var lan?
Evet, alt.
Masanın neyi var derken?
Masanın şöyle gösterdim ya. <laughs>
<laughs>
Pas. Mutfağın nesi olur? Keseceğimiz alan. Yani yemek yapacağımız alan.
Yemek.
Neresi ama? Nerede keser doğrarız?
Mutfakta.
Tamam, neresinde? Tezgahta.
Pas.
<laughs> Ben şu an bak sana ne yapıyorum?
Dokunuyorsun.
Evet, buna ne deniyor?
Hissetmek, dokunmak. Temas.
Evet, devam. Bakma, bakma. <laughs>
<laughs> Ben çıkmıyorum Yıldız.
Benim bitti sürem.
Kim kazandı o zaman?
Sen anlatacak mısın bir daha?
Anlatayım mı? Ben bu oyunu sevdim.
Hadi anlat biraz.
Gördün mü? Bu erkeklerde.
8 dakika oldu ama videomuz.
Erkeklerde olur. 10 dakika hazır.
Erkeklerin neresinde olur mesela?
Bunu söyleyemem.
Neden?
Erkek yasak mı kelime çünkü?
<laughs> Tamam sen söyle.
Erkekler altında olur böyle. Yanağının altında.
Yalan altındaysa sakal.
Evet doğru. Şimdi mesela bu çok ayıp bir şey ama söyleyeyim mi?
Geç.
Tamam. Şimdi mesela diyelim ben sana çok kötü davranıyorum. Sen nasıl bir şeysin böyle falan diyorum. Ben ne olmuş oluyorum?
Ne olmuş olur?
Erkekler yapar bunu genelde. Sen nesin böyle, bıktım senden falan filan.
İsyan ediyorlar.
Hayır. Hayır ya.
<laughs> Var mı? <laughs> Hani geç geç.
Ya Allah Allah.
Ya bak onu bilirim, anlat. <laughs>
Gördün ki zaten, geç bunu. <laughs> Şimdi şey.
Geç onu.
Benim sen görüyor.
Tam daha bakmıyorum.
Şimdi bu bir renk, tamam mı?
Tamam.
Renklerin tamamını say bana.
<laughs> Siyah, mavi, yeşil, kırmızı, kahverengi, mürdüm, <laughs> yeşil,
Başka eski renklerden bu. Başka? Başka. Geç geç.
siyah, gri, füme, kırmızı, bordo, turuncu.
O ne lan? Bebeğim sen bana bilemezsin, geç.
He, yeşilin bir türü mü? <laughs>
Yok, bu kahverenginin bir...
Haki haki yeşil türüdür.
Dur. Şimdi bir şey var, tamam mı?
<laughs> Evet.
Nasıl anlatayım bunu sana? Mesela biz bir şey bulduk, ne bulmuş oluyoruz?
<laughs> Ne?
Hani kazdık, böyle bir şey bulduk.
He.
Toprağa kazdık.
Değerli bir şey mi?
Evet.
Define.
Evet.
<laughs>
Kaç kaç oldu? Dur.
Ben 10, sen 14'sün, ben 8'im.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Sizleri seviyorum. Bay bay.